Vakfımız acil insani yardım çalışmalarımız kapsamında şu anda Lübnan'da bulunmaktayız. Bugün bizler buraya Türkiye Diyanet Vakfımız olarak acil insani yardım çalışması yapmak üzere geldik. Lübnan'ın güney kesimlerinde yer alan ve tamamen İsrail hava saldırılarına maruz kalmış, e, ailelerinde yaralı bulunan, özellikle şehit olan e, bu kardeşlerimizi hiçbir zaman yalnız bırakmamaktı ve dolayısıyla şu anda Lübnan'ın güneyindeki e, Şeba köyünde bulunmaktayız. Bu Şeba köyünün nüfusu yirmi beş bin e, civarında. Arkamda görmüş olduğunuz gibi İsrail hava saldırıları sonucunda e, çoğunluğu yıkılmış durumda. Bu köyde yüz elli haneden fazla e, beyt, cami ve yine diğer binalar yıkılmış ve tamamen kullanılamaz hale gelmiştir. Türkiye Diyanet Vakfımızca elhamdülillah sınır bölgesine geldik ve buradaki kardeşlerimize bir gıda kolisi, bir hijyen kolisi olarak paketlerimizi e, ulaştırmak için gelmiş bulunmaktayız. E, aziz milletimizin bağışları ve siz değerli bağışlarımızın destekleri çok önem arz ediyor. Tekrardan teşekkürlerimizi sunuyor. Rabbim yapılan bu hayrı kendi katında kabul buyursun diyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde de çalışmalarımız devam edecek. E, gerek Lübnan'ın güneyinde, gerek e, sınır hattında, gerek diğer taraflarda aralıksız olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz.